Çalıştırdık ama şuradan kemer kemerimizi bir bağlayalım dostlar. <laughs> MotoRumuz kanalının yeni bölümünden herkese merhabalar. Sabah geldim, Kıbrıs'tayım arkadaşlar. Buralarda biraz turlayacağız, tamam mı size? Onu bir çekeyim dedim. Güzel Kıbrıs, güzel yer ya. Trafik tersten akıyor. Araba kullanmak değişik geliyor. Direksiyon sağda zaten görüyorsunuz. Ya motorla gelecektim buraya. Motoru buraya getirmenin maliyeti çok fazla çıktı ya. Yani yedi bin lira sadece feribota veriyorsun. Git gel. Taşucu'ndan Girne'ye. Şimdi Girne'ye doğru gidiyoruz. Taşucu Mersin'de biliyorsunuz ilçesi. Limandan biniyorsunuz. Girne'ye gidiyorsunuz oradan. Sadece o feribot yedi bin lira mıydı? yedi bin beş yüz lira mı neydi? on bir buçuk lira para. E ben arabayı kiraladım günlük bin beş yüz lira. dört beş günlük